Bu hangi takım?
Bu hangi takım?
Galatasaray.
İlkinde basmam lazımdı.
İki kelime. Sen hesaplıyorsun.
Adana Demirspor.
İyisin hocam. Hadi.
Trabzonspor.
Saydın orada harfleri. Oyalayıp beni burada.
Oyalama beni. Hadi sen söyle bunu.
Ya dur. Bir harf, harf alayım.
El, el, el orada.
Aa, niye kilitlendim ya? Hocam sonu spor. İstanbul Spor.
İstanbulspor. Benle Süper Lig oynanmaz, bu da kulağına küpe olsun. Pendik Spor.
Ya ben sallayacaktım Pendik Spor diye ya.
Aa, o Fenerbahçe. Beşiktaş.
Çaykur Rizespor.
Değil.
<laughs> Abi iki kelimeyi görünce direkt say <laughs> ya hayır ya.
Fatih Karagümrük. <laughs>
Saymadım direkt.
Teşekkürler.
Rica ederim abi. Tebrik ediyorum.
<laughs> Rica ederim.